Hızır Acil dönemindeki tecrübeler ve o dönemin son yıllarında nitelikli personel yetiştirilmesi amaçlanarak başlatılan düzenlemeler, acil sağlık hizmetleri alanında yeni bir kapı aralanmasına vesile olmaktadır. 1994 yılı itibariyle hastane öncesi hizmetlerde Hızır Acil Servis'ten Acil Yardım ve Kurtarma dönemine geçilmektedir. Ambulanslar üzerindeki Hızır yazılarının yerini Acil Yardım almaktadır.
Acil servis ambulanslarına yapılan en büyük eleştirilerden birisi ise ambulansların sadece hasta taşımak amaçlı kullanıldığı yönündedir. Yeni dönemde ambulanslarda hastaya müdahaleler de yapılmaktadır. Dolayısıyla acil yardım dönemi ambulans hizmetlerindeki dönüşümün ifadesidir.
Acil yardım dönemindeki ambulans hizmetlerini önceki yıllardan ayıran en önemli husus, hizmetlerin tümüyle yerel yönetimler desteği olmadan Sağlık Bakanlığı tarafından organize edilmeye başlanmasıdır.
Sağlık Bakanlığı yerel imkanlardan bağımsız olarak 1994 yılında başlattığı 112 Acil Yardım ve Kurtarmanın adını 2003 yılında 112 Acil Sağlık Hizmetleri olarak değiştirmiştir.